Bartın'da yaşanan bıçaklı kavgada bir genç hayatını kaybetti. Bıçaklayarak ölüme sebep olan 24 yaşındaki şüpheli Emin A, emniyetteki işlemlerin ardından yoğun güvenlik önlemleri altında adliyeye çıkarıldı. Demirciler Mahallesi'nde dün akşam saatlerinde meydana gelen olayda Emin A ile Cengiz Güngörür arasında bilinmeyen nedenle kavga çıktı. Kavgada Emin A elindeki bıçağı Güngörür'ün karnına sapladı. Kanlar içinde hastaneye kaldırılan Cengiz Güngörür doktorların tüm müdahalelerine rağmen hayatını kaybetti. Polis ekipleri tarafından suç aletiyle birlikte yakalanan Emin A yoğun güvenlik önlemleri altında adliyeye çıkarıldı. Belediye personeli olan Bilgin Güngörür'ün oğlu Cengiz Güngörür için Aladağ Mahallesi'nde cenaze töreni düzenlendi. Kur'an-ı Kerim okunup helallik alınmasının ardından genç son yolculuğuna uğurlandı.